Merhaba sevgili çocuklar. Sizlere bu dersimizde ismin hallerini kısaca anlatmaya çalışacağım. İsmin hallerine başlamadan önce ismin tanımıyla bir başlamak istiyorum. İsim veya ad ne demekti? Canlı veya cansız varlıkları, duyguları, durumları tanıtmaya, anlatmaya veya açıklamaya yarayan sözcüklere biz ad ya da isim diyorduk. Hemen örnekler vermek gerekirse kapı, pencere, tencere, sandalye, masa, kuş, kedi, köpek, Ali, Ahmet, Ayşe, uzay, okyanus, gökyüzü, dağ, deniz, bunların hepsi birer isimdir. Şimdi Türkçe'de ismin hallerine baktığımız zaman Türkçe'de ismin beş hali vardır. Bunlardan birincisi yalın hali, ikincisi belirtme hali ki buna i hali de denir, yönelme hali, e hali de denir, bulunma hali, d hali de denir ve son olarak ayrılma hali, den hali de denir. Hemen ismin yalın haliyle başlamak istiyorum. İsmin ek almamış haline yalın hali denir. Örnek vermek gerekirse çocuk ek almamış yalın halde, okul ek almamış yalın halde, kitap ek almamış yalın halde, oyun ek almamış yalın halde, ödev ek almamış yalın halde. Ama burada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Ler veya lar çoğul ekini almış kelimeler de yalın halde sayılırlar. Yani ler veya lar çoğul ekini alarak çoğul hale geçmiş olan kelimeler yine de yalın halde sayılıyorlar. Çünkü ler, lar çoğul eki ismin hal eklerinden bir tanesi değildir. Bunu unutmayalım çocuklar. Örnek vermek gerekirse arabalar lar ekini almış olmasına rağmen yine de yalın haldedir. Kediler kelimesi ler ekini almış olmasına rağmen yine de yalın haldedir. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Belirtme hali, bir diğer adı da i halidir. İsimlerin i, I, u veya ü eklerinden birisini almış halidir. Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. İ hali diyoruz ama bu i hali I da olabilir, U da olabilir, Ü de olabilir. Bu eklerden birisini almış olacak. Peki biz belirtme halinde olup olmadığını nasıl ayırt edeceğiz? Cümlelerde neyi, kimi sorularını sorarak belirleyebiliriz. Yani bir cümleye neyi ya da kimi sorusunu sorduğumuz zaman aldığımız yanıt olan kelime belirtme halindeki bir kelimedir. Hemen bakıyoruz örneğimize. Kardeşim keki yedi. Hadi cümleye soruyu soralım. Neyi yedi? Keki. Kek kelimesi i ekini almış, o halde belirtme halindedir. Hemen bir başka örnek. Ben okulu özledim. Neyi özledim? Okulu. Okul kelimesi u ekini almış, o halde belirtme halindedir.
Kitabı masaya bıraktı. Neyi bıraktı? Kitabı. Kitap kelimesi ı ekini almış, o halde belirtme halindedir. Parayı veren düdüğü çalar. Neyi çalar? Düdüğü. Düdük kelimesi ü ekini almış, o halde belirtme halindedir. Kısacası bir cümleye neyi veya kimi sorusunu soruyoruz. Aldığımız cevap olan kelime belirtme halindeki bir kelime oluyor. Hemen üçüncü e, hale geçiyoruz. Yönelme hali. Buna E hali de denir. Siz E hali dendiğine, dediğine bakmayın. A da olabilir. İsimlerin E veya A eklerinden birisini almış halidir. Yani bir isme E ya da A eklerinden birisi gelecek. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Cümlelerde kime, neye sorularını sorarak belirleyebiliriz. Hmm, demek ki cümleye kime veya neye sorusunu sormam gerekiyormuş. Hemen örneklerimize bakalım. Ali ata bindi. Bindi. Neye bindi? Neye bindi? Ata. At kelimesi A ekini almış, o halde yönelme halindedir. Murat'a hediyesini verdim. Kime verdim? Murat'a. Murat kelimesi A ekini almış, o halde yönelme halindedir. Deftere yazı yazdım. Neye yazdım? Deftere. Defter kelimesi E ekini almış, o halde yönelme halindedir. Yarın halama gideceğim. Kime gideceğim? Halama. Halam kelimesi A ekini almış, o halde yönelme halindedir. Kısacası ismin E veya A eklerinden birisini almış olması gerekiyor ve cümledeki kime veya neye sorusunun cevabı olması gerekiyor yönelme halindeki bir sözcüğün. Evet, dördüncüsüne geçiyoruz. Bulunma hali, diğer adı da D hali. Bakmayın siz D dediğine, başka, başka çeşitleri de var bunun. Daha doğrusu başka durumları da var. İsimlerin D, D, T veya T eklerinden birisini almış halidir. Bakın D hali diyor ama D da olabilir, T de olabilir, T da olabilir. Peki cümlenin içinde nasıl ayırt edeceğim? Cümlelerde kimde, nerede, ne zaman sorularını sorarak belirleyebiliriz. Hemen bakıyoruz örneğimize. Ödevimi evde unuttum. Nerede unuttum? Evde. Ev kelimesi D ekini almış, o halde bulunma halindedir. Çocuklar sokakta oynuyorlar. Nerede oynuyorlar? Sokakta. Sokak kelimesi ta ekini almış, o halde bulunma halindedir.
Okullar Haziran'da kapanacak. Ne zaman kapanacak? Haziran'da. Haziran kelimesi da ekini almış, o halde bulunma halindedir. Kitabım Mehmet'te kalmış. Kimde kalmış? Mehmet'te. Mehmet kelimesi T ekini almış, o halde bulunma halindedir. Bulunma halindeki bir sözcüğü ararken cümleye kimde, nerede, ne zaman gibi soruları sormamız gerekiyor. Bu soruları sorduğumuz zaman aldığımız cevaptaki kelime D, D, T veya T eklerinden birisini almış bir kelime ise o zaman bu kelime bulunma halindeki bir kelimedir diyoruz. Hemen beşincisine geçiyoruz. Ayrılma hali, den hali de denir buna. İsimlerin den, dan, ten veya tan eklerinden birisini almış halidir. Peki cümlenin içinde bulmak için hangi soruları sormamız gerekiyor? Cümlelerde kimden, nereden, neyden sorularını sorarak belirleyebiliriz. Hemen örneklerimize bakalım. Evden erken çıktım. Nereden çıktım? Evden. Ev kelimesi den ekini almış, o halde ayrılma halindedir. Köpekten çok korkarım. Neyden korkarım? Köpekten. Köpek kelimesi ten ekini almış, o halde ayrılma halindedir. Salıncaktan düştüm. Nereden düştüm? Salıncaktan. Salıncak kelimesi tan ekini almış, o halde ayrılma halindedir. Ali'den kalem aldım. Kimden aldım? Ali'den. Ali kelimesi den ekini almış, o halde ayrılma halindedir. Kısacası cümleye kimden, nereden, neyden sorularını soracağız ve bu soruların cevabı olan kelime den, dan, ten veya tan eklerinden birisini almışsa biz o kelimeye ayrılma halindedir diyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize teşekkür ediyorum çocuklar.